Azizabad'dan Aydın'a doğru gitmek için yola çıktık ama Pamukören'de Kerim abinin yanına uğramadan geçmeyelim dedik. Çünkü Kerim abim çok güzel bir kuyu kokoreç ustası, eşiyle birlikte burada bir dükkanları var ve çok güzel kokoreç yapıyorlar. Birazdan tadına da bakacağım ama önce bir Kerim abiyle konuşayım. Abim.
Duygu Hanım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, siz, <laughs> sağ olun.
Vallahi.
Efendim evet.
Bu kokoreç işini biraz anlatır mısın bana Kerim abicim?
Ha, şimdi efendim bizim e, kokoreçimiz e, kuyu tandırda pişiyor.
Hı hı.
E, tekrar burada ızgaramız var, mangalımız. Tekrar burada e, isi, o isi veriyoruz. Mangalın isini veriyoruz. Hı hı. Ondan sonra e, müşterilerimize servise sunuyoruz. Servise hazır halde getiriyoruz.
Kuyuda olması, kuyuda pişmesi asıl güzelliği değil mi Kerim abi?
Tabii şimdi kuyuda piştiği zaman ister istemez diğer türlü e, çevirme ocaklarımızda yaptığımız zaman e, içi tam pişmiyor olabiliyor. Ama kuyuda yaptığımız zaman kuyu tandırda e, içi daha lezzetli. Zaten görmüş olduğunuz gibi e, heh, içi de aynı şekilde yumuşak. E, sert bir şekilde değildir içi, yumuşaktır yani. Böyle lokum gibi ağızda dağılır.
Kerim abi sen oradan beni bir o öyle e, güzelinden diyeceğim, hepsi çok güzel. Öyle bir o kesiver ekmeğin arasını, ekmeğin içine alıp biraz da acı koyup ben bir o tadını bakayım, beraber karşılıklı yiyelim.
Tabii. Tabii efendim olur. Tabii ki.
Tamam abicim sen de o zaman.
<laughs>
<laughs> Kerim abimin kokoreçi bakın gördüğünüz gibi sofralara geldi. Hemen ben şunun tadına şöyle bir bakayım. Hmm.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Yalnız Kerim abimin kokoreçi kadar sesi de çok güzel. Geldiğinizde mutlaka kokoreçle birlikte sesini de dinleyin. Kerim abicim bizim için bir şarkı söyler misin?
Tabii ki.
Buyurun.
O zaman bir tane şöyle arabesk söyleyelim. Bir tane türkü söyleriz arkasından.
Hı, buyurun.
Rastlarsan gözlerin yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor annem. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor annem. Senin kadar kimse sevmiyor annem.
Helal olsun Kerim abim.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Afiyet olsun. <laughs> Yazımı kışa çevirdin, karlar yağdı başa Leylam, yazımı kışa çevirdin. Karlar yağdı başa Leylam. Viran oldu evim yurdum, ne söylesen boşa Leylam, ne söylesen boşa Leylam, boşa Leylam. Teşekkür ederim, sağ olun. Soğutma. <laughs>
Vallahi ben onu yiyeceğim, sen merak etme de.